Merhaba arkadaşlar, bugünkü aracımız BMW X5 3000 dizel aracımız. Aracımız 326.000 kilometrede. Aracın bize gelme şikayeti tekleme ve duman atma şikayetiyle geldi. Bilgisayara bağladığımızda 5. enjektör arızası veriyor araba. Biz bir çalıştıralım, size tekleme şikayetini görün. Araç 6 silindir olduğu için buradan mekanik olarak çok görmeyebilirsiniz. Fakat şöyle bir sabit tut şurayı. Buraya sabit tut. Motor sallıyor. İçeride daha net belli ediyor. Arkadan beyaz dumanı da göster. Gel. Arkadan böyle bu şekilde beyaz dumanımız var araçta. Enjektörlerini söküp durumunu görüp ona göre revizyon yapılacak enjektörlerini. Bir gaz versene. Tamam, bırak. Aracın enjektör revizyonunu gerçekleştirdik. Aracın enjektöründe problem vardı. Hem bobinlerinde sıkıntı vardı hem memelerinde. Memeler damlatıyordu. Beyaz duman atmasının sebebi oydu. Biz komple revizyonunu gerçekleştirdik. Testini yaptık, montajını yaptık. Araç şu an herhangi bir teklemesi yok, duman atması yok. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Müşterimize teslim etmeye hazır durumda. Size de gösterelim aracın çalışmasını. Çalıştır. Aracımızın çalışması bu şekil. Yani bir önceki videonun da anlaşılabildiği kadar anlaşacak. Çünkü altın olduğu için çok ilk teklediğini de belli etmiyordu. İçeride oturduğun zaman direksiyon başına daha iyi belli ediyordu teklemesini. Ama şu an herhangi bir tekleme yok. Herhangi bir arıza lamba yakması yok. Duman da yok. Gel dumanı da gösterelim. Aracın enjektör revizyonu gerçekleşti. Şu an araç müşterimize teslim etmeye hazır durumda. Herhangi bir dumanımız yok.